Aselsan belirlediğimiz kesin stop bölgesi 178.15 bölgesi altına bir geçiş oluşturduğunu görüyoruz. Fakat bu bölge bir gerideki dip bölgenin önemli destek bölgesi olduğunu görüyoruz. Yani altına geçiş durumları oluşmadığı sürece buradan tepkisel hareketleri tekrar devam etme ihtimalini oluşturabilir. Fakat bu bölgenin de altına geçişler devam ederse 170.85 bölgesini bir sonraki yarı yarıya stop bölgesi ve 165.75 bölgesini de bir sonraki kesin stop bölgesi olarak takip etmemiz gerekiyor. Çünkü bu bölgenin altına geçişlerden sonra şablon bölgemizin alt destek noktası 160 ve kanal bölgemizin alt destek noktası 142 bölgelerine kadar dahi devam edecek geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşma durumu oluşabilir. O yüzden bu bölge altına geçişlerden sonra mutlaka dikkatli olmamız gerekiyor. 170-85 bölgesi altına geçişler oluşturmadan tekrar yapacağı tepkisi hareketlerde bir önceki stop bölgemiz 178.15 bölgesi en yakın direnç noktasını oluşturuyor. Daha sonraki direnç bölgesi olarak 182.15 ve en önemli direnç bölgesi yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı ve stop olduğu bölge olan 190 bölgesi var. Bu bölgeye kadar tekrar tepkisel hareketler gerçekleştirebilir. Fakat bu bölge üzerine çıkışlar oluşturamadığı sürece tekrar geri çekilme, güç kazanma durumlarıyla karşılaşılabilir ve 190-170 arasındaki süreç bir müddet devam edebilir. 190 üzerine çıkışlardan sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu devam ettirip şablon bölgemizin üst noktası 197 ve yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz en önemli direnç noktası 200 bölgesine kadar devam eden yükseliş durumlarını gerçekleştirdikten sonra kanal bölgelerimizin üst noktası 205 ve yapmış olduğu zirve bölgesi ve kanal bölgemizin üst noktası 220 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını da gerçekleştirebilir.
Ereğli kesin stop bölgemiz 25 bölgesi altında haftayı kapatmış ve bu bölgede tekrar tutunma hareketlerini sağlayabileceği bir sonraki destek bölgesi ve yarı yarıya stop bölgemiz 23.45 ve şablon bölgemizin alt destek noktası 22.65 bölgelerini takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgelerin altına geçişler de devam ederse derinleşen bir geri çekilme durumuyla kanal bölgemizin alt destek noktası 20.50 bölgesine kadar devam eden bir süreçte oluşturabilir. 23.45 bir sonraki yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişler oluşmadığı sürece bu bölgede tutunmayı sağlayarak tekrar yukarıya tepkisi hareketleri gerçekleştirip bir önceki stop bölgemiz 25 bölgesi üzerine geçişler oluştuktan sonra önemli direnç bölgemiz yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 25.80 bölgesine kadar oluşturacağı tepkisi hareketleri gerçekleştirebilir. Bu bölge üzerinde kapanışlar oluştuktan sonra tekrar yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali sürecektir. Fakat 25.80 bölgesi üzerine çıkışlar oluşturamadığı sürece geri çekilmelerin alt desteklere devam edeceğini göz önünde bulundurmamız gerekiyor. 25.80 üzerindeki kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu devam ettirip şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz 27.50 bölgesine kadar devam ettireceği tepkisi hareketlerden sonra kanal bölgemizin üst noktası 28.50 ve kısada oluşturmuş olduğu geri çekilmenin başladığı zirve bölgesi olan 29.50 bölgesine kadar da devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Garanti Bankası yakın hedef bölgemiz 140 bölgesine yaklaştığı esnada başlatmış olduğu geri çekilme güç kazanma durumunu 127.50 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemize kadar oluşturmuş ve bu bölgede tutunma hareketlerine başladığını görüyoruz. Altına geçiş durumları oluşmadığı sürece tekrar yukarıya tepkisi hareketleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. Fakat altında kapanış durumlarıyla karşılaşırsak kesin stop bölgemiz 119.50 ve yapmış olduğu dip bölge şablon bölgemizin alt noktası 115.50 bölgesine kadar devam eden geri çekilme durumlarıyla karşılaşma ihtimali oluşturabilir. O yüzden 127.50 bölgesi altındaki kapanış durumlarında yarı yarıya stop durumunu, 119.50 bölgesi altındaki kapanış durumlarında da kesin stop durumunu mutlaka değerlendirmemiz gerekiyor.
Yukarıya yapacağı tepkisi hareketlerde ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 131.85 bölgesi önemli takip etmemiz gereken direnç bölgesi. Bu bölge üzerindeki kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu devam ettirip şablon bölgemizin üst noktası ve yaklaşmış olduğu hedef bölgemiz olan 140 bölgesini test ederek daha sonra kanal bölgemizin üst noktası ve oluşturmuş olduğu zirve bölgesi olan 150 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumları oluşabilir. Kardemir'de 24.75 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına geçiş yaparak 23.35 bölgesinde bulunan kesin stop bölgemize yaklaştı. Bu bölge altındaki kapanış durumları da oluşursa geri çekilmenin şablon bölgemizin alt destek noktası 22.65 ve kanal bölgemizin alt destek noktası 21.80 bölgesine kadar devam eden geri çekilme durumlarıyla karşılaşılabilir. 23.35 bölgesi altına geçişler oluşturmadan tekrar yapacağı tepkisi hareketlerde 24.75 en yakın direnç noktası, yarı yarıya stop bölgemiz. Daha sonraki direnç bölgesi olarak 25.50 ve yukarı yükselişlerin tekrar devam etme ihtimali oluşturucu 26.50 bölgesi var. Bu bölge altında kapanış durumları devam ettiği sürece geri çekilme güç kazanma durumlarının alt destekleri de devam etme ihtimali sürecektir. Fakat 26.50 üzerindeki kapanışlarla beraber yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdürerek bir sonraki direnç bölgesi 26.90 ve yükselişlerin üst bölgeye devam etme ihtimalini çoğaltıcı ve yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz ara direnç yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 29.15. Bu bölge üzerine çıkışlardan sonra yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali çoğalacaktır. Fakat bu bölge önemli bir direnç haline geldiği için üzerinde mutlaka kapanış durumlarını gerçekleştirmesi gerekiyor. Bu bölge üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşma durumu devam edebilir. Petkim geri çekilme güç kazanma durumunu 16.20 bölgesinde bulunan kesin stop bölgemize kadar devam ettirse de altına geçiş oluşturmadığı için bu bölgede tutunma hareketlerine başlamış oldu ve haftayı kısa bir tepkisi hareketle kapattığı için bu tepkisi hareketi devam ettirip bir önceki yarı yarıya stop bölgemiz 17.50'ye kadar devam etme ihtimali oluşturabilir. 17.50 bölgesi üzerine çıkışlar oluşursa tekrar yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini gerçekleştirebilir.
Fakat 17.50 bölgesi üzerinde kapanış durumları oluşmadığı sürece tekrar geri çekilme, güç kazanma durumlarıyla karşılaşma ihtimali oluşturacağından dolayı 16.20 bölgesindeki kesin stop noktasını önemseyerek takip edelim. O bölge altındaki kapanış durumlarından sonra geri çekilmenin alt destek bölgeleri 14.95 ve şablon bölgemizin alt destek noktası 13.60 bölgelerine kadar devam etme ihtimalini göz önünde bulundurmamız gerekiyor. 17.50 üzerinde kapanış durumlarıyla şablon bölgemizin üst noktası 18.30 bölgesini test ettikten sonra kanal bölgemizin üst noktası ve kısadaki yapmış olduğu zirve bölgesi olan 20.50 ve yakın hedef bölgesi ve bir önceki zirve bölgesi olan 22 bölgelerine kadar devam edecek yükseliş durumlarını oluşturabilir. Türk Hava Yolları belirlediğimiz 281 kesin stop bölgemiz altına geçiş oluşturduğundan dolayı stop konumuna geçtiğini ve tekrar bu bölge üzerine çıkışları sağlayamadığı sürece geri çekilmenin alt desteklere devam etme ihtimali oluşturacağından dolayı şayet bu bölgelerde stop durumu değerlendirilmediyse bir sonraki yarı yarıya stop bölgesi olarak 257.95 ve şablon bölgemizin alt destek noktası 236.85 bölgesini de kesin stop bölgesi olarak takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgelere geri çekilme, güç kazanma durumları oluştursa da altına kapanış durumları oluşmadığı sürece yukarıya tekrar tepkisi hareketleri gerçekleştirme ihtimalini sürdürecektir. Ve bir önceki stop bölgemiz olan 281 üzerindeki direnç bölgeleri olarak takip etmemiz gereken 291.75 ve 300 bölgesi var. Bu bölge üzerine çıkışlardan sonra yukarı yükselişlerin tekrar devam etme ihtimalini çoğaltıcı, ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 325 bölgesini yakın hedef bölgesi olarak belirledik. Bu bölge üzerine çıkışları gerçekleştiremediği sürece güç kazanma durumunu bu ara bölge içerisinde devam ettirebilir. 325 üzerindeki kapanışlarla beraber de yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltarak yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu şablon bölgemizin üst noktası 350 ve kanal bölgemizin üst noktası 450 bölgesine kadar devam eden yükseliş durumlarını gerçekleştirebilir. Tekfen belirlediğimiz 71.50 kesin stop bölgemize kadar geri çekilme durumunu oluşturdu ve o bölgede tutunma hareketlerine başlaması gerekiyor. Şayet o bölge altına geçişler devam ederse Geri çekilmenin derinleşerek devam edeceğini görüyoruz ve bir sonraki destek bölgesi olarak 66.85 ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan 61.85 var. Bu bölgelerin altına geçişlerde devam ederse kanal bölgemizin alt destek noktası 40 bölgesine kadar devam eden geri çekilme ihtimalleri oluşturacağından dolayı 71.50 altındaki kapanış durumlarından sonra kesin stop durumunu değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. Yukarıya yapacağı tepkisi hareketlerde en yakın direnç bölgesi 76.95 ve bir sonraki direnç bölgesi 82.35 var. Bu bölgelerin üzerine çıkışlar oluştuktan sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yükseliş durumunu devam ettirip yarı yarıya stop bölgemiz 87.50 en önemli direnç noktası ve daha sonra şablon bölgemizin üst noktası 92 bölgesine kadar devam eden tepkisi hareketler gerçekleştirdikten sonra kanal bölgemizin üst noktası yakın hedef bölgesi ve en önemli direnç bölgesi stop olduğu bölge olan 100 bölgesine kadar devam eden tepkisi hareketler oluşabilir. Tüpraş bu bölgede tutum hareketlerini devam ettirip yarı yarıya stop bölgemiz altına geçişler oluşturmadan tekrar bir önceki hedef bölgemiz 195 üzerinde haftayı kapatmış oldu ve başlatmış olduğu tepkisi hareketi bir sonraki hedef bölgemiz olan 205 bölgesiyle de taşıma ihtimalini çoğaltmış oldu. Geri çekilme güç kazanma durumlarında 185.20 bölgesinde bulunan kesin stop bölgemiz altına geçişler oluşturmadığı sürece yukarıya yükselişlerin devam etme olasılığı halen daha yüksek gözüküyor ve şablon bölgemizin ara direnç yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 201.50 üzerindeki kapanış durumlarından sonra yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimalini çoğaltarak şablon bölgemizin üst noktası ve bir sonraki hedef bölgemiz olan 205 bölgesini test ettikten sonra kanal bölgelerimizin üst noktası 210 ve 220 bölgesine kadar devam eden yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir.